Değerli Casio kullanıcıları, bu videomuzda sizlere GBD-H1000 saatimizin antrenman kayıtlarını görüntüleme, antrenman performans durumumuzu görüntüleme videomuza devam ediyoruz. Şimdi saatimizin sol orta butonuna basarak yapmış olduğumuz antrenmanları ve aktiviteleri, daha sonra bunlarla ilgili bilgileri görmek için saatimizin sol alt butonundan aktivite ekranına geliyoruz. Burada yapmış olduğumuz bütün hepsini toplam süreyi, mesafeyi, tempoyu ve toplam yükselişi buradan görebiliyoruz. Saatimizin orta butona bastığımız zaman burada yapmış olduğumuz aktiviteleri tamamını görebiliyoruz. Bu da koşu zamanlaması sırasında elde edilen veriler, yani günlük kayıtları depoluyor. Burada 100 adede kadar günlük kayıtlar tutulabiliyor ve bunları imleci sol alt ve üst butondan hangisine götürürsek o aktiviteyle ilgili tüm bilgilerimizi buradan görebiliyoruz. Buradan seçiyorum. Burada toplam süreyi ve bölüm sürelerini görüyoruz. Eğer ki orta butona tekrar basarsak burada yapmış olduğumuz aktivitedeki bütün bilgileri, antrenman verilerini hepsini görebiliyoruz. Bunlar nedir? Mesafe, üst tarafta koşulan süre, tempo ve soldaki butondan alt butondan ilerliyoruz. Yakılan kalori gösteriyor. Ritim olarak gösteriyor. Toplam tırmanışı gösteriyor. Daha sonra toplam iniş olarak gösteriyor. Burada ortalama kalp atış hızını gösteriyor. Ve alt kısımda maksimum kalp atış hızını gösteriyor. Burada da aerobik antrenman etkisini gösteriyor. Bir alt tarafta da anaerobik antrenman etkisi değerini gösteriyor. Bu son iki değer, yani antrenman etkisi değeri, antrenman verimliliğini ölçerek ihtiyaçlarımıza uygun antrenman aktivitelerini bulmamızı sağlıyor. Bunlarla ilgili değerleri ve anlamlarını şimdi ekranda göreceğiz.
Ve buradan geri dönüyoruz. Eğer ki buradan bu kayıtları silmek istersek de saatimizin bunlar tek tek de silebiliyoruz ve hepsini birden de silebiliyoruz. Bunun için de sol üst butona basılı bekliyorum. Burada delete silme işlemi var. Eğer ki üstteki one olanı seçersek tek bir işaretli olan kaydı siliyor. Eğer ki sol alttan all yazana geldiğim zaman burada da tüm kayıtları siliyor. Ben buradan hiçbirini silmeden geriye döneceğim. Şimdi saatimizin antrenman performans durumumuzu görüntüleme. Bu da saatimizi kullanarak kalp atış hızımızı, koşu hızımızı ve yüksekliği ölçülebilir antrenman durumumuzu görüntüleyebiliyoruz. Burada antrenman durumunu ölçmek için kalp atış hızını ölçmemiz ve profilimizi oluşturmamız gerekiyor. Bu bölümde bütün bunları görebileceğiz. Ama şu anda herhangi bir antrenman durumu olmadığı için burada bunları görüntüleyemiyoruz. Antrenman durumu antrenman etkisini değerlendiriyor. Bu da antrenmanımızın form seviyesini ve performansını nasıl etkilediğimizi gösteriyor burada. Form seviyesini iyileştirmek ve antrenman durumu bilgilerimizi burada kullanabiliyoruz. Şimdi buradakiler no status diye yazdığı, yani durum yok. Burada VO2 max değerimizi veriyor bu fitness'taki. Haftada en az 2 defa güncellemek, yani koşu yapmamız gerekiyor. En az 10 dakikalık koşular olması gerekiyor. Alt kısımda ise koşu verileriyle ilgili eğer ki ok işareti gördüğünüz gibi sola doğruysa sabit duruyor. Bu ok işareti alt aşağı doğru gösteriyorsa azalma, yukarı doğru gösteriyorsa da yükselme, yani artış olduğunu gösteriyor. Şimdi VO2 max değeri kontrolü. Gerçek form seviyemiz VO2 max değeridir. Daha yüksek bir VO2 max değeri daha iyi kardiyopulmoner et kapasitesinin veya daha yüksek dayanıklılığın göstergesidir. Gelecek antrenman planları oluştururken onu kullanabiliyoruz. Bunun için de sol üst butona bir defa bastığım zaman burada yapmış olduğumuz antrenmanlardaki VO2 max değeri burada yazar ve alt kısımda bu değere karşılık gelen hangisi varsa o da beyaz olarak gösterir. Örneğin burada mükemmel, çok yüksek, yüksek, normal, Kısmen düşük, düşük, çok düşük olarak bize burada VO2 max değerine göre bilgilendirmeyi kendisi yapıyor. Ve bundan sonra güç toplama süresini kontrol etme var. Onun için yine sol üst butona bir defa basıyorum. Burada güç toplamak için gereken uygun dinlenme süresini gösteriyor ve antrenman etkisini arttırıyor. Maksimum güç toplama süresi 4 gün, yani 96 saat olarak gösterebiliyor ve bunlar 30 dakikalık aralıklarla azalıyor. Tekrar sol üst butona bastığım zaman bu ana menüye dönüyor. VO2 max değerini ölçmek için doğru profil bilgilerimizi girmemiz şart ve en az açık havada 10 dakika koşu yapmamız gerekiyor. Bir antrenman durumunu görüntülemek için kalp atış ölçümünü etkinleştirmek ve haftada en az 2 defa VO2 max güncelleme koşusu yaparak, yani en az 10 dakikalık elde edilen verileri kaydetmemiz gerekiyor. Bir de koşu parkuru, örneğin tepeler, koşu dışı antrenman, ortam sıcaklığı, yükseklik ve benzer durumlar bu VO2 max değerine dalgalanmalara neden olabiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Antrenman performans durumunu görüntülemede bu şekilde. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.